Tek yapmanız gereken bir kağıda elli beş defa dileğinizi yazmak. Ayrı ayrı da olur arkadaşlar. Olur, ayrı ayrı da olur. Aynı dileği de elli beş. Sığmıyorsa ben ne yapayım? Gelin ben mi sığdırayım? Yani ne yapayım? Sığmıyor diyorsunuz. Küçük yazın o zaman. elli beş defa da arkasına Ya Mucib yazıyorsunuz. Kağıdı kapatıyorsunuz. Avucunuza e, bir daire çizip ortasına Ya Mucib'i yazıyorsunuz. Kağıdı avucunuzun içindeyken Ya Mucib esmasını elli beş defa okuyorsunuz. Kağıdı bir yerde saklıyorsunuz. Ertesi gün yine aynı şekilde avucunuza yazıyorsunuz. elli beş defa Ya Mucib okuyorsunuz. Aynı bu terkibi üç gün boyunca yakıp dördü yapıp dördüncü gün kağıdı bakın saklayabilirsiniz, gömebilirsiniz, yakabilirsiniz. Yaktığınız ağacın dibine e, savurabilirsiniz. Yakmayı soruyorsunuz. Kur'an-ı Kerim eskiden e, ayak altında olmasına yakılıp atılırdı. Yani bu, ben bunları araştırdım, biliyorum. Bana böyle miydi, günah mıydı? Ben bilmediğim bir şeyi buraya söylemem. Ya da aynı şeyi defalarca niye soruyorsunuz? Anlattığım bir şey. Diyorum ki mesela Ya Mucib okuyacaksınız. Ya Mucib mi okuyacağız? Niye? Niye soruyorsunuz?